Annem ne yapıyorsunuz? Ha? Emir bak ne getirdim size.
O da öyle değil.
Hadi gel koş koş koş. Koş annem koş. Koş anneciğim koş. Sürpriz kutusu açacağız. Sevdin mi? Salla bakalım. Aa? Dolu mu dolu? Çok sevdi abisi. Abi de baksın. Ama abi, abi de baksın. Ağlama oğlum. Ağlama annem. Abi de baksın. İç. Ay çok sevdi abisi, çok sevdi. Bak abi sana kıyamıyor. İçinde neler varmış bakalım. Cosby, Big Surprise Egg.
Söyleme söyleme söyleme, sürpriz olsun.
Dur göremeyiz ki. Patlayan şeker ve lol. <gasps> Efe, lollipop var içinde.
Be!
Oley, lollipop var. Bakalım başka? Ha, burada da İngilizcesi yazıyor. Bakalım arkada bir şeyleri var mı? Yok, bu kadar şu anda. Açalım mı artık? Oley! Bir yap. Oley! Hadi abisi açalım. Gelin yere. Yere gelin yere. Gel sen de otur otur otur. Heh. Oturdun mu annem? Abi de oturdu, tamam. Abisi şimdi bize yardım et bakalım. Şuradan mı açılıyor?
Ben tutayım bunu.
Yok, buradan değil. Aa. <gasps> Eyvah, açılacak yeri yok Emir. Abi deniyor bakalım abi. Dur bakalım abi açacak açacak bekle. Bak abi açmaya çalışıyor. Açılıyor mu Efe? Ay dişine dikkat et anne. Emin misin öyle açıldığına? <laughs> Efe.
Bu kadar.
Açtın mı? Dur bakayım. Biraz daha denemelisin Efe. Dene dene.
Abi.
Dur annem, abi açacak. Bekle. Heh. Açtın mı? Yok, buradan bir tırklatsak bunu. Ver bakayım annem bir dakika.
Dur bakayım.
Ver bir dakika. Heh. Al al al. Heh. Aç annem. Ay sürpriz geliyor. Aa. Dur bakayım şurada. <gasps> Ah!
Aa, aa, bir sürü şeyler var burada.
Aa, sürprizler. Wow. Oyun hamuru kalıpları. Emir buldu. Abisi Emir buldu. Topi top Emir, al bakalım.
Siz iyisiniz.
Oley.
Aklıma toz girdi.
Ay annem. Bakalım başka ne var? Patlayan şeker. Oyun hamurları. Bu ne? He, bu sticker çıktı bir tane yıldız.
Asıl bu ne?
Ne o anne? Aa, etkinlik kitabı vermişler. Bu yüzden burada baksana üç tane renk boya da vermiş.
Yapboz.
Sarı, turuncu ve şey pembe. Yapboz da mı var? Ay çok güzel tavşanlı bak anne. Ay çok tatlı. Başka Efe. Bu tam senlik, çevireyim mi? Sanki Minecraft'lara benziyor. Aa, <laughs> Aç bakalım.
Lego.
Benzemiyor mu? Bana mı öyle geldi? Dur ben açayım şunu. Dur bakayım.
Minecraft değil bu, Lego.
Lego ama dev Lego suratı bu Efe. Tamam açtık. Ha, bir tane daha.
Bunda poşet var.
Onu da mı açamazsın?
Yok, onu da açamam.
Ha?
Onu da açamam.
Onu da açtım. Tamam. Şimdi yapabilecek misin?
Yaparım.
Seninki şu surat bak. Oo, çeşit çeşidi var Efe. Hepsini topla, eğlenceyi sınırsız yaşa diyor.
Sakız mı bu? Ceba.
Sakız değildir annem ya. Bakayım.
Çok sert değil.
Silgi. Silgi de çıkmış içinden.
Neden ki silgi?
Minik silgi. Annem bak, Emir de bunu kesin yiyecek bak Efe. Hayır hayır hayır, o silgi. Emir'in topi topunu da vereyim. Al sen de topi topunu ye.
Olmaz ki bu.
Hmm, güzel mi? İyi. Bakayım ya anneciğim, beğendin mi tadını?
Güzel.
Sen de tadacaksın. Dur bekle. Al bakalım. Abi de tatsın. Abi de tatsın bakalım. Abisi yazık, o bebek, ver onu.
Portakalı çok güzel.
Tamam, biraz abi yesin. Siz kardeşsiniz, sonra sana versin. Tamam mı Emir? Ta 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 tam. Efe asıl sana bombayı söyleyeyim mi? Şurada ne var?
Ne var?
Kalem tıraş.
Hani?
Bak.
Kalem tıraş mı bu?
Evet. Ve sana bombayı da söyleyeyim tekrar. Aç şu kafayı. Kafayı çek. Çek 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 kafayı. Çıkart yukarı doğru. Şurayı da aç. Şurada ne var?
Silgi! Senin bildiğin kalem mi?
Ya. Evet, çok güzel. Geri tak sen de. Sadece şapkasını unutmuşlar. Şapkasını unutmuşlar anneciğim. Ama güzel değil mi? Tamam annem, tamam. Sen de buna bak hadi. Bir de şuna bakalım.
Ay, ayağı eli uçtu adamın.
Elini al. Bakalım etkinlik kitabında neler var. Oo, çok güzel bir etkinlik kitabı var. Annem tamam, afiyet olsun. Şurada et. Aa bak Efe, çok güzel etkinlik kitabı. Etkinlik kitabı da güzelmiş. Şurada dursun. Gerçekten ben çok beğendim Cosby o sürpriz kutusunu.
Başka bombası var mı?
<laughs> Hayır, bu kadar ama güzel değil mi?
Hı hı.
Ben de beğendim.
Aa silgi. Direkt buradan çıkabiliyor muyuz?
Evet. Tamam annem, sen de.
Ben bunu sakız, ben bunu sakız sandım.
Bu da abinin.
Şu beyaz silgiyi.
Sil, yani bildiğin küçük kalem kutusu gibi. Boya kalemleri de yollamışlar işte. Bir tane daha sonra görünce alabiliriz bence. Ne dersin?
Bence de.
Güle güle kullan anneciğim hepsini.
Ama sıkıntı şurada, bu takılmıyor.
Hepsini güle güle kullan.
Evet.
Bye bye.
Oğlum senin dişinde neler var? Yedin mi hepsini?